Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine güzel bir video ile karşınızdayım. Bu videoda size eBay algoritmalarına girmenin ve satışlarınızı hızlandırmanın ve arttırmanın iki tane güzel bir yolunu göstereceğim. Hem de uygulama olarak bana gelen siparişler üzerinden göstereceğim. Şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar bakın, bu benim sipariş ekranım. Gelen bir tane sipariş var. Size buradan bir örnek göstermek istiyorum. Bakın, müşterimizin bu ürün için ödediği tutar otuz üç nokta kırk dört dolar. Benim listeleme fiyatım yirmi dokuz doksan dokuz ama vergisiyle vesaire otuz üç nokta kırk dört dolar para ödemiş bu adam. Gelin ürünü, ürünüme bir girelim bakalım. Gördüğünüz gibi ürün burada ve listeleme fiyatı yirmi dokuz doksan dokuz. Şimdi gelin diğer rekabet ettiğim kişiler bu ürünü ne kadara listelemişler bir girelim bakalım. Evet, bakın gördüğünüz gibi benim listeleme fiyatım yirmi dokuz doksan dokuzdu. Benden daha ucuza koyan kimse var mı? Bir inceleyelim. yirmi üçe var, yirmi dörde var. yirmi dokuz doksan dokuz. Bakın şuna da dikkatinizi çekiyorum ki arattığım zaman üçüncü sırada çıkıyor ürünüm. yirmi yediye var, yirmi üçe var, yirmi beşe var, yirmi ikiye var, yirmi beşe var. Görüyor musunuz arkadaşlar? yirmi dokuza var ama benimkinden farklı bir ürün. Dolayısıyla hep bize ne deniliyor? Rekabet etmek amacıyla müşterilerimizden birazcık daha uyguna ürünleri koymalıyız vesaire vesaire. Ama arkadaşlar bakın, siz eğer ürün başlığınızı güzel optimize ederseniz, ürün açıklamanızı güzel optimize ederseniz ve size göstereceğim bu birkaç yolu kullanırsanız emin olun daha pahalıya bile koyarak gördüğünüz gibi sipariş alabilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Bakın bu arkadaş dört gün ücretsiz kargo vermiş ve ürününü benden altı dolara daha uyguna koymuş. Gördünüz mü? Hadi gelin bu arkadaşın ürününe bir bakalım. Arkadaşlar bakın, ben bu kişiden neyi farklı yapmışım da bakın hiç sipariş yok. Sipariş olsa burada gözükür. Bir sold, iki sold falan filan diye. Ancak hiç sipariş alamamış. Aşağı indiğimizde bakar mısınız? Bir ürün açıklamasına bakar mısınız arkadaşlar? Yani birkaç cümlelik ürün açıklaması girmiş, bu kadar. Yani ne bir optimizasyon var S E O ile alakalı, ne başka bir şey. Hiçbir şey yok. Bir de gelin benim sattığım ürüne tekrardan bir girelim. Bakın şöyle aşağı indirdiğim zaman arkadaşlar ürün açıklaması kısmını görüyor musunuz? Ve bunların hepsi hani bir yerden kopyala yapıştırılmış bir ürün açıklaması değil arkadaşlar. Bu ürün açıklamaları tamamen yapay zekaya yazdırılmış ve tabii ki hani tamamen S E O optimizeli bir şekilde yazılmış. Belli anahtar kelimeler üzerinde durularak yazılmış açıklamalar. Dolayısıyla bu da beni ne yapıyor? Algoritmada diğer kişinin önüne atıyor. Yani kimse kusura bakmasın. Kimse tutup da sekizinci sayfada onuncu sayfadan bir ürün almıyor arkadaşlar. Bizim algoritmaya girip olabildiğince üst sıralarda çıkmalıyız. Dolayısıyla ürün açıklamamıza ve ürün başlığımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Ürün başlığını nasıl yapabileceğimizin yolunu göstereceğim arkadaşlar. Ürün açıklamasıyla ilgili de hani ChatGPT'ye girip bana bu ürünle alakalı S E O, S E O kurallarına uygun bir ürün açıklaması yaz diyerek yaptığımız bir şey değil. Tabii ki yine ChatGPT'ye yaptırıyoruz ama bunun belli bir prompt, belli promptları var. Bu promptları bilmeniz lazım. Ne, nasıl yazdıracağınız. Hani tek, tek seferde bu şekilde değil de beş altı adımda ilerlete ilerlete yaptığımız bir süreç. Bununla alakalı yardım almak isterseniz hani nasıl S E O kurallarına uygun olarak ürün açıklaması yazarım vesaire gibi bana Instagram Tugberk Akademi sayfasından mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Siz de belli anahtar kelimeler üzerine kurulmuş S E O kurallarına uygun ve aynı zamanda müşteriye dokunacak ürün açıklamaları nasıl yazılacak öğrenebilirsiniz. Şimdi ürün başlığı ile ilgili olan kısmını bu videoda göstereceğim. Arkadaşlar Zik Analytics'i artık duymayanınız kalmamıştır diye düşünüyorum. Yani benim için dropshipping yapan herkesin kullanması gereken bir yazılım. Siz de eğer Zik Analytics kullanmak isterseniz açıklamalarda bir hafta bir dolarlık bir deneme sürümü var. Sadece bir dolar için bir hafta boyunca Zik Analytics'e sahip olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi Zik Analytics'in zaten yaptığı ürün bulmayla ilgili vesaire kanalımda birçok video mevcut. Bunları hiç söylemiyorum bile. Bugün Zik Analytics ile birlikte arkadaşlar S E O kurallarına uygun başlık oluşturacağız. Nasıl yapacağız bunu size göstereyim. Bundan önce ne demek istiyorum? Bakın diyelim ki biz bir ürün satın almak istiyoruz. Tamam mı? Mesela iPhone kablosu alacaksınız. iPhone kablosu yazarken bile zaten benim önüme bakın burada birçok kelime çıkıyor. Yani biz zaten öyle değil mi? Google'da arama yaparken de öyle, başka yerde arama yaparken de öyle. Çoğu zaman yazacağımız şeyi sonuna kadar yazmıyoruz bile. Bizim önümüze belirli kelimeler çıkartıyor ve biz bu kelimelere tıklayıp ürünümüzü satın alıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bizim S E O kurallarına uygun olarak yazdığımız anahtar kelimeli başlıklarla ürünümüzü bu önerilenlerin içerisine sokmamız gerekiyor ki bu ürünü satabilelim. İşte bunu da Zik Analytics'le yapacağız. Nasıl yapacağız? Mesela iPhone kablosu satıyoruz dediğim gibi. iPhone kablosunu bir aratalım bakalım. iPhone cable diyorum. Bakın burası bize satışı, burası rekabet ettiğiniz kişi sayısını, burası da ortalama aranma, tıklama sayısını gösteriyor. Bakın bu üründen ne bir satış gelmiş ne bir kişi iPhone cable olarak tıklamış. Yani siz tutup o zaman iPhone şarj kablosu satarken ürün başlığınıza iPhone cable yazarsanız bu ürünün nasıl satılmasını bekliyorsunuz ki arkadaşlar? Bakın burada diğer anahtar kelimeler bu şekildeyken satışına bak, bu anahtar kelimeyle iki bin adet ürün satılmış, yüz kırk iki bin araştırılması var. Yani insanlar iPhone kablosu yerine Cable for iPhone'u tercih ediyorlarmış demek ki. Biz de o zaman başlığımızı bu şekilde oluşturmalıyız. Yani ben olsam nasıl oluştururdum? Şöyle oluştururum. Mesela öncelikle Cable for iPhone'u seçerdim. Daha sonra aşağı indiğimizde bakın dikkat çekici neler var? on dört on üç ikinci sırada geliyor. on beş yine var. on dört var. O zaman mesela ben şuraya bir on dört on üç de eklerdim. Dolayısıyla bakın Cable for iPhone'u kullandım ve iPhone on dört on üçü kullandım şu anda. Daha sonra yan tarafa geldiğimde bakın iPhone kelimesi zaten kullanıldı. Charger bayağı bir kullanılmış. beş bin adet satışı var. üç yüz elli bir bin kullanımı var. Ve hızlı, mesela buradan hızlı kelimesini alabiliriz arkadaşlar. Zaten üzerine tıkladığınızda otomatikmen geliyor. Fast Charger'ı tıklarsam Fast Charger dedim. Mesela ben başlığımı bu şekilde oluşturmuş olurum. Bu benim yapacağım birinci adım. Daha sonra oluşturduğum bu başlığa ve seçeceğim anahtar kelimelere göre ChatGPT'ye bir ürün baş, ürün açıklaması yazdırırdım. Ancak buna videoda girmeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi öğrenmek için Instagram Tugberk Akademi sayfasına mesaj atarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kullandığım bir diğer yöntem ne? Şimdi mesela arattım. Tamam, ürünümüz burada bakın. Charger kısmına tıkladım. Ürünümüzü buraya koyduk. Bizim için bundan sonraki en önemli şeylerden bir tanesi ürün görselleri. Yani baktığım zaman benim dikkatimi burada ne çeker mesela? Atıyorum Amerika bayrağı koymuş. Ben Amerika'da yaşayan birisiyim. Demek ki Amerika'da stok tutuyor. Daha sonra biraz daha aşağıya indiğimde bunda on adet olduğunu söylemiş. Bakın mesela top seller'mış bu adam. Yani bir sürü kişi var burada. Diğerlerinde de yazı var ama bunun top seller olduğu kısmı dikkatimi çekiyor. Amerika'da stok tuttuğu kısmı dikkatimi çekiyor. Dolayısıyla insanlar artık arama yerine girdiklerinde dikkatini çekecek şeylerden bir tanesi de kesinlikle ürün görselleri. O zaman bizim ürün görselleri üzerinde oynamalar yapmamız lazım. Yani arkadaşlar birazcık emek gösterirsek bunun uzun vadede size getirisi çok daha fazla olacak. Yani tutup da ürün açıklamasının olduğu gibi, ürün görsellerini olduğu gibi almamalıyız. Yani ürün görselleri üzerinde ne yapabiliriz? Mesela Canva'ya girdim. Canva'yı biliyorsunuzdur zaten çoğunuz. Görseller üzerinde oynamalar yapabileceğiniz, çeşitli tasarımlar oluşturabileceğiniz bir program. Buradan e, Instagram gönderisini seçebilirsiniz. Ben sizin için buraya zaten daha önce bir ürün yüklemiştim. Onu bir alayım. Şöyle biraz büyüttüm arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu görselin üzerine ne yapabiliriz? Ben Amerika'da yaşayan birisi olsam satıcımdan ne beklerdim? Mesela ürünü Çin'den değil Amerika'dan gönderen birisi olmasını beklerdim. Dolayısıyla burada bir U S A flag diyerek Amerikan bayrağı çekebiliriz arkadaşlar. Burada tabii pro yazanlar ücretli de ücretsiz de birçok görsel mevcut. Mesela gördüğünüz gibi buralarda hiçbir farkı da yok yani. Onları rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra bir diğer ikonumuz ne olabilir? Ben ne olsun isterdim bir alıcı olsam? Kargom bana hızlı ulaşsın isterdim. O zaman fast shipping yazarak hızlı kargo ikonu, hızlı kargo ikonu ekleyebilirim. Buradan istediğiniz bir tanesini seçebilirsiniz. Mesela free delivery oldu gerçi bu ki o da zaten güzel bir şey. Ücretsiz kargo olsun isterdim. Ücretsiz kargo ikonunu ekledim. Daha sonra fast delivery olarak şunu ekleyebilirim mesela. Yani isteyenler için bu kadar yeterli olabilir. İsteyen arkadaşlar mesela güvenli ödeme, müşterilerin güvenli ödeme yapacakları için security payment yazarak böyle bir ikon da ekleyebilir. Buradan şöyle aşağıya indiğimde buradan bir tanesini seçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şunu seçebiliriz. İsterseniz altına security payment vesaire gibi de yazabilirsiniz. Ki ben de zaten bakın görselimde burada size ürünün, size videonun başında örnek olarak gösterdiğim üründe Amerika bayrağını koymuşum. Free shipping yazısını ekle, free shipping görseli eklemişim ve Amerika stoğu olarak bir yazı eklemişim. Bu küçük gibi görünse de gerçekten çok büyük bir detay arkadaşlar. Tıklama sayılarınızı, görüntüleme sayılarınızı emin olun boostlayacak bir, yani ufak detaylar gibi görünebilir, yorucu olabilir ama mutlaka yapmanız gerekir diyorum. Bu iki yöntemi kullanarak kesinlikle görüntüleme sayılarınızı, tıklamalarınızı ve satışlarınızı arttırabilir ve hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur.